Belki.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an akıllı çay bardağı oynuyoruz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Tamam.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynuyoruz. Aklımda ne tutayım arkadaşlar? Kalem. Tamam. Kalem diyelim, başla. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Kalem.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Yani çekerli içeride. Yok. Emin değilim diyeyim. Ortalama bir mahallede marketin marketinden ya da manavından satın alınabilecek bir şey mi bu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Kalem. Yok. Hayır diyelim. Direkt emin değilim demeyin. Kırılmadan ku, kut katlanabilecek mi bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Kalem. Yok.
Hmm.
Hayır.
Kırılabilir kalem.
Evet. Bu şey genellikle yuvarlanabilir midir?
Ya sen
Evet.
Evet.
hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Tövbe.
Sen dur.
Öyle.
Evet. Kardeşimle beraber oynuyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Tüh, Allah. Sapı. Emin değilim değil. Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Yok, hayır. Bu şeyin ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bileme
Hayır, daha büyük. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Yatak?
Bildim galiba. Den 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 den.
Evet. Emin değilim. Lan şarkı söyleme. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Bunu da emin değilim değil.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sı sı sıkılınca kırılmadan şek şekli değişebilir mi?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Çok cebde görmedim de ama cebde taşınabilir. Emin değilim değil. Emin değilim.
Hayır.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Beyaz da vardır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Beyaz da vardır, siyah da vardır. Her şey vardır. Emin değilim. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Hareketli bir parçası var mı?
Hmm.
Yok.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Tövbe tövbe.
Tövbe.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Boşver.
Öyle öyle.
Evet.
Öyle öyle.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Tövbe tövbe. Hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Oho, bu çok iyi bulunur. Evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır.
Vallahi.
Sivri ucu var mıdır bu şeyin?
Evet.
Evet. Bu şey genellikle metalden mi yapıl yapılır? Yok, hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Herkes kullanır.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Kullanır.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Uzun ve ince bir şey mi bu? Uzun, evet uzun. Bu ince değil, kalın. Uzun ama emin değilim. Yaprakları olan bir şey mi bu? Yapraklar ne arasın kalemde? Ama bilmiyor ya.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Hayır. Bu şeyi kullanırken elde tutman gerek tutman gerekir mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Evet.
Dur bakayım bir düşüneyim.
Dışarı çıkarken yanı, yanına alınması gereken bir şey mi bu?
Ya sen hala benim aklımdaki şey...
Emin değilim. Su ile yıkanabilir mi? Hayır. Giyilebilir mi bu şey ya da vücudu vücuda takılabilir mi? Vücuda takılamaz. Sen ne yapıyorsun orada? Hayır. Ses çıka- çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanabilir mi bu şey arkadaşlar?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır.
Bilemedim.
Arkadaşlar değil. Böyle bir şey değil yani kalem. Bildiğin kalem işte. Bu şeyle oyun oynanabilir misin?
Bildim galiba. Den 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 den.
Hayır. Temizlik yapar, temizlik yapmak için kullanabilir mi bir şey? Silgiyle temizlik yaparsın.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır ya, Allah Allah.
Bastı mı? Ha basmadım mı da?
Hayır işte.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Tamam. Para. Bilemedin. Tuttuğun nesneyi neydi? Kalem. Kalemi sen bilemedin abi ya. Kalem. Kenarda la. Al. Kaf. Ka, anlamadım. Kalem. Gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum.
Bu mu zordu?
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Tamam.
Gerçekten çok azimliyim.
Tamam. Bu sefer de kulaklık diyelim arkadaşlar. Kulaklık elimde. Başla.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ben biliyorum. Ee, bu şeyi yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır.
Yemek de
Bir ins- insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Bu kulaklık, evet. Evet. Cebinde taşınabilir misin bu şeyi? Hayır.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Bu şeyin içinde bir şey bir şey konulur mu? Kulaklık konulur.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Gel gel uyandı.
Bastı mı?
Hayır.
Ha, basmadı mı daha?
İçine bir şey koyamayız. Bir şey esnek bir şey esnek ya da yumuşak mı yani?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Sık, sıkılınca kırıl, kırılmadan şekli değişebilir mi?
Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya.
Bakalım.
Ne diyorduk?
Yok, değişmiyor. Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Sap.
Bildim galiba.
Hayır.
Den den den.
Bir şaka söyle.
Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin? Hiç köşesi yok.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Hayır.
İki köşe.
Ya bu oyun kulaklığı arkadaşlar. Oyun kulaklığı söyleyeyim. Ortalama bir ortalamada bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Ee, ee, evet. Bu yatak odasında bulunabilir. Evet.
Diyor.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Yuvarlanabiliyor ama yuvarlak değil.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Öyle diyor diyor bulamıyorum ama.
Sen dur. Sen dur.
Hayır. Hayır işte, Allah Allah. Bu şeyin genellikle metalden mi yapılır? Metal vardır da. Metal de var. Emin değilim. Ortalama bir banyoda, tuvalette bulunabilir bir şey.
Hı?
Hayır. Ortalama bir mutfak mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Mutfakta bulunur. Arkadaşlar bulunur mu ya? Yorumlara yazın.
Emin değilim. Çalışma masasında bul- çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet. Çalışma masasında olabilir.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Evet. Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Evet.
Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Cam.
Bildim galiba.
Yok.
Dem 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 dem.
Yok, hayır. Lan ne diyorsun? Dan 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 dan.
Heyecan müziği yaptım.
Allah Allah. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılabilir mi bu şey?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu...
Evet işte. Evet. Bi- bilgi gösterir mi bu şey? Hayır. Bu şey bu şeyi kullanırken elinde tutmak gerekir mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Emin değilim. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Birine birine hediye olarak verilen bir şey mi bu? Evet. Aa! Ya hayır'a bastım ya. Yapacak bir şey yok. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Sene pilede
Emin değilim. Bu şeyin deliği var mıdır?
deli vardır.
Deliği yok.
Sen düşün düşün.
Oyun kulaklığın böyle mikrofonunda delik var.
Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Evet. Emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayır. Doğru bilmiş misin? Kulaklık. Evet, kulaklık. Kulaklık, kumanda, priz, kulaklık.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Alkış arkadaşlar.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Şimdi aklıma top, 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 top. Tekrar al.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun.
Biliyorum, başta. Büyük
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
büyüklük olarak mikrodalga içine sığar mı bu şey?
Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Sığar. Emin değilim.
Ver topuna.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Hayır. Bir insanın kolayca hava, havaya kaldırabileceği mi bu şey?
Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi işte bu? Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır arkadaşlar.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Lan sus. Kırılmadan kaplanabilecek mi bu şey? Bu kırılmaz da kaplanamıyor. Top ya hani. Ne? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Sapı yok yok. Bu top lan, bu top lan.
Hmm.
Hayır. Sapı yok.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Emin değilim.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Senin kafan, senin kafan yok ki bile. <laughs> Genellikle beyaz renkli midir bu şey? Evet, beyaz rengi de vardır. Bu böyle aslan, aslancık bir top.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet.
Bastı mı? Ha basmadım mı daha?
Böyle şey, beyaz rengi de vardır. Ne yapıyor ya? <laughs> Evet. Genellikle dört köşesi var mı? Var mıdır bu şeyin?
Bildim galiba. Den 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 den.
Ya nereye bildin? Hayır, köşesi yok. Ben neye bakıyorum köşesi var mı diye arkadaşlar.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Benim delirdim. Hayır. Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet işte. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Emin değilim. Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Uzun değil. İnce değil.
Ha tamam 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 yaklaştım.
İnce mi? Emin değilim. Bu şey ortalama bir bu şey ortalama bir yumu, yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Daha büyük. Ortalama bir mahallede marketten ya da manavın sat, satın alabilecek bir şey mi bu?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Manavda satılmaz da ama markette satılır ne desem emin değilim.
Evet deseydin.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir mı yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Şekli değişmez. Yumuşak da değil. Hayır.
Yumuşak lan.
Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Metal hayır. Bildiğin yumuşak.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır.
Bastı mı?
Çalışma masasında bulunan bir şey mi bu? Buluna hayır, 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 hayır.
Bildim galiba. Dem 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 dem.
Genellikle hayır. Duvara, duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama...
Hayır. Suyla yıkanır mı? Bazı kişiler yıkar da.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Emin değilim. Camdan yap camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır?
Sen düşün düşün. Otur otur.
Ya bu cam değil la.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır. Hareketli bir parçası var mıdır bu şeyin? Hareketli, hayır. Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Evet, bunun deliği var.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Yok, delik yokmuş. Ama şu şişirme deliği var. Ne desem emin değilim. Birine hediye olarak verilebi- verilebilecek bir şey mi bu? Verilebilir, evet. Bu şeyi yiyilip içilen bir şey mi? Hayır. Bu şey pil ya da elektrikli ile mi çalışır? Arkadaşlar, hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Top işte top. Hayır.
Bilemedim.
Giyilebilir mi bu şey ya da vücudumuza takılabilir mi? Sen vücudun yok, sen ne diyorsun?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Vücudumuza nasıl takılsın?
Bastı mı?
Bir de bu bunun nasıl pili olsun?
Ha basmadım mı daha?
He, giyilmez, vücudumuza da takılmaz. Pili de yoktur. Hayır. Daha çok yak kadınlar kullanabilir miymiş? Bunu daha çok erkekler kullanır.
Bildim galiba. Dem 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 dem.
Hayır. Bu şeyle oyun oynanabilir misin? Oynayabilir misin? Evet, oyun oyuncak işte.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama...
Evet.
Ne? Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi bismillah arkadaşlar. Top. İşte bu işte. İşte bu ya. Çiçek.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Çiçeğe mi var?
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Top, top, top. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bye. Bye.